Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki verilere göre son zamanlarda epey dikkat çeken bir hisseyi, Oncosem'i yani ONCSM'yi konuşalım diyoruz. Özellikle piyasa genelinde bir düşüş varken bile gösterdiği direnç, hani bu gücün arkasında ne var biraz ona kafa yoracağız. Ama başlamadan hemen şunu hatırlatalım. Bu tür analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Şimdi ilk dikkatimi çeken şey şu oldu. Dün mesela BIST 100 endeksi %1.34 aşağıdayken ONCSM günü %0.39 artıda kapattı. Hem de 229 lira gibi bir seviyeden.
Evet, bu gerçekten önemli bir ayrışma. Piyasanın genel yönünün tersine hareket edebilmek ciddi bir güç göstergesi.
Aynen. Grafiğe de şöyle bir bakınca Eylül ayından beri yani yaklaşık 120 liralardan başlamış 230 lira sınırına kadar gelmiş. İstikrarlı bir yukarı hareket var. Elimdeki verilere göre bu yükselişin arkasındaki ana motor şey galiba, analist raporları. Beklentiler epey yüksek anlaşılan.
Kesinlikle. Zaten sağlık sektörü genelde biraz daha defansif bilinir. Yani piyasa dalgalanmalarına karşı daha dayanıklıdır. Oncosem özelinde ise muhtemelen iyi gelen finansal sonuçlar olabilir. Belki yeni bir anlaşma, yatırım haberi olabilir. Bunlar analistlerin hedef fiyatlarını sürekli yukarı çekmesine neden oluyor. Bu da doğal olarak hisseye sürekli bir alıcı getiriyor, endeks düşse bile.
Peki işin biraz daha teknik tarafına bakalım mı? İşte burası biraz hani kafaları karıştırıyor gibi. RSI göstergesi yani göreceli güç endeksi 72.29 yani 70'in üzeri. Bu teknik analizde genelde aşırı alım demek oluyor, değil mi? Yani hisse biraz fazla hızlı koşmuş olabilir.
Evet, tam olarak öyle. Sadece RSI de değil, GCI göstergesi de 115 civarında. O da 100'ün üzerinde. Bu da kısa vadede güçlü bir momentum, güçlü bir alım isteği olduğunu gösteriyor. Yani teknik göstergeler adeta bağırıyor. Dikkat, fazla ısındım diye.
Hisse nasıl oluyor da yükselmeye devam ediyor? Sadece analist raporları yeter mi bunu açıklamaya?
Bu aslında piyasalarda zaman zaman gördüğümüz bir şey. Özellikle arkasında güçlü bir temel hikaye varsa ki burada analist raporları ve beklentiler o rolü oynuyor gibi duruyor. Yatırımcılar teknik sinyalleri bir süreliğine göz ardı edebiliyorlar. Hani boğa piyasası dediğimiz güçlü yükseliş trendlerinde bu daha sık yaşanır. Fiyat teknik dinlemez pek.
Anladım. Peki bu durum sizce ne kadar sürdürülebilir? Yani piyasa bu teknik sinyalleri daha ne kadar görmezden gelebilir?
İşte kritik soru bu. Sürdürülebilirlik her zaman bir soru işareti. Teknik göstergelerin bu seviyede olması, yani her an bir kar satışı ya da bir düzeltme ihtimalini masada tutuyor.
Bu arada siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın lütfen. Ve tabii videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Destekleriniz bizim için değerli. Özellikle dün mesela Nasdaq gibi teknoloji borsalarının da düştüğü bir günde ONCSM'nin bu kadar dirençli olması Hikayesinin sağlam olduğu algısını güçlendiriyor sanki. Hissede pozisyonu olanlar için belki biraz şakayla karışık keyifler yerinde diyebiliriz o zaman.
Hissede olanlar için evet, durum şimdilik iyi görünüyor olabilir. Ama işte burada bir ama var. Bu seviyelerden yeni alım yapmayı düşünenler için durum farklı. Teknik göstergelerin aşırı alım bölgesinde olması ciddi bir risk. Belki hani bir miktar geri çekim ve bekleyip maliyetlenmek daha temkinli bir strateji olabilir.
Çok mantıklı. Yani özetlersek elimizdeki veriler bize bir yanda analist raporlarıyla desteklenen güçlü bir temel beklenti ve piyasadan pozitif ayrışan bir hisse gösteriyor. Diğer yanda ise teknik göstergeler aşırı ısınma sinyalleri veriyor. Tam bir ikilem yani.
Aynen öyle. Ve bu durum bizi şu temel soruya getiriyor aslında. Yatırımcıların bu güçlü beklentilere, bu analiz raporlarına olan güveni, teknik göstergelerin giderek artan uyarılarını daha ne kadar süre görmezden gelmelerini sağlayabilir? Yoksa bu şahit olduğumuz fiyat hareketleri, hissenin güçlü temelleriyle desteklenen yeni bir normal mi? Kabullenmemiz gereken yeni bir denge mi?
İşte bu sorunun cevabını önümüzdeki dönemde hep birlikte göreceğiz sanırım. Bu analizi faydalı bulduysanız lütfen tekrar hatırlatalım. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.